Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Wax oyunuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu videoda anlatılan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece arkadaşlar inceleme videosu olduğunu unutmayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar oyunumuzun ismi Spinnia World arkadaşlar. Yeni çıkacak bir N F T oyunu arkadaşlar. Buradan free N F T mint diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bizi e, bloğa atıyor. Buradan free bir N F T alabiliyorsunuz arkadaşlar. Wallet bağlayarak dediğim gibi burada görevler var. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar leaderboard'a girmeye çalışan insanlar var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada da böyle bir e, yarışma yapmışlar arkadaşlar. Burada sıfır sekiz sıfır dokuza kadar devam ettiğinden söylemişler. Premium Access'i alabilirsiniz arkadaşlar. Bu Premium Access'te de betasına girip de oyunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu zaten yayında, yani videoda da oynayacağım arkadaşlar. Göstereceğim sizlere bu e, Premium Access oynayışı, yani beta oynanışını. Şimdi arkadaşlar hakkında demiş burada. Burada arkadaşlar oyun hakkında bilgi vermiş. Burada bir white paper atmış. Oraya bakacağız arkadaşlar. Burada oyunda bir R O I hesaplayıcısı yapmış. Burada R O I hesaplayıcısı var. Bu oyunlarda önemli arkadaşlar. Mesela diyelim Rare'ımız var. Üçüncü seviye profil düzeyi mesela arkadaşlar, dönem e, haftalık diyelim, hesapla diyelim. Burada arkadaşlar hesaplayacak R O I'yi. Şimdi tabii ki de oyun açılmadığı için R O I'yi daha hesaplamıyor. Yani bu coin kriterlerine göre bir hesaplayacak. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Rare, Epic, Legendary gibi e, Common ve Uncommon gibi arkadaşlar N F T'ler olduğunu görebiliyorsunuz ve ürünler var arkadaşlar. Ürünlerin de yine Legendary, Epic, Rare, Uncommon ve Common olduğunu görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Özellikler ve faydalarına baktığımızda arkadaşlar burada heyecan verici olmasından bahsetmiş. Estetik açıdan iyi olduğunu, yönlendirme, referans ürünler olduğu ve arkadaşlar e, kıtlık önemli bir unsur demiş. Jeton kıtlığından bahsetmiş arkadaşlar. Jetonlar az ve o yüzden değerli demiş. Jeton yakma mekaniklerinden, şeffaflık ve adaletten, yenilikçi para kazanma yöntemlerinin olduğundan arkadaşlar. Burada piyasanın olumsuz etkilenmesinden değer sağlayarak para kazanmaya devrim yarat demiş. Çarpanınızı arttırın. Aktif veya pasif moddan ve yarıya indirme sisteminden bahsetmiş arkadaşlar. Burada topluluğumuza katılın demiş. Discord'ları ve Twitter'ları var. Şimdi arkadaşlar öncelikle Wax e, marketlerine bakalım. Toplamda üç yüz iki dolarlık bir satışa ulaşmışlar arkadaşlar. yirmi dört saatlik bölümleri yok. Daha oyunları çıkmadı. Sattıkları ürünleri zaten burada görüntüleyebiliyorsunuz. En çok arkadaşlar kırk üç dolarlık sattıkları gün ayın üçü olmuş. dördünde biraz daha satmışlar. Burada da geldi P E S satmışlar geldi ve ticket satmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan bakabiliyorsunuz. Yani oyun daha çıkmadığı için e, şu an satış olmaması normal. Ve ayrıca şunu da e, dipnot edeyim arkadaşlar. Wax ağı artık eskisi kadar canlı değil. Canlanmaya çalışan bir ağ arkadaşlar. Canlanırsa çok daha fazla kazanç getirebilir ama şu anlık arkadaşlar sade duruyor. Şimdi bu kısımları kapattıktan sonra arkadaşlar bu arada Discord'unuza girip Wax Wallet'ınızı da bağlayabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Discord'larına da hemen gidelim. Hemen size Discord'larını da göstereyim arkadaşlar. Discord'larına gittiğimizde arkadaşlar Discord'larına baktığımızda şöyle büyütebilirsem. Burada arkadaşlar kurallar var. Kurallardan arkadaşlar dediğim gibi buradan tıklayabiliyorsunuz buralara. Hani ben buralara tıklamak isteyenler tıklayabilir. Burada arkadaşlar destek kısımları var, ticket kısımları var.
Giveaway, collab kısımları gibisinden. Önemli olan ama arkadaşlar genel chat'te, genel chat'te istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Burada arkadaşlar yine biri katılmış ve burada arkadaşlar e, V L almak için yaptığını söylüyor. Burada da arkadaşlar e, hemen cevap verdiğini görüntüleyebiliyoruz adminin gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buralara da Discord'larına da katılabilir ve Wax Verification'ınızı yapabilirsiniz. Bu HoneyCup'la yapılıyor zaten. Bunu e, yapmayı bilmeyenler varsa internette birçok videoları var zaten. Onu yapabilirsiniz. Buradan sonrasında arkadaşlar white paper'larına gelelim. White paper'larda arkadaşlar Spinnia dünyasından bahsetmiş, takımlarından bahsetmiş arkadaşlar. Burada takımlarını ad soyad olarak vermemesi benim için bir dezavantaj arkadaşlar. Keşke yüzleri görünür olsa ve ad soyad vermiş olsalar ama ne yazık ki böyle bir durum yok arkadaşlar. Burada amaçlarından bahsetmiş arkadaşlar. Sorumluluk reddi beyanı yayınlamışlar bunlar kısacık. Ee, genelde klasik arkadaşlar. Burada oynanışa genel bakış demişler arkadaşlar. Burada demiş ki tüm oynanış S P N oyun token madenciliğine bağlıdır. Bu oyunlara sınırsız olmak soran değer bir kaynaktır demiş. Aslında oyun çok basit arkadaşlar. S P N madenciliği yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Premium hesaplardan bahsetmiş burada arkadaşlar. Demiş ki e, sonsuzluk rünesini kullanma olanağı açar ve kazancı arttırır demiş. Kazancı arttırma olanaklarından bahsetmiş. S P N üretimini arttırmak için kişisel hesabınızı S P T jetonunu yak-, yakarak profilinizi yükseltebilirsiniz demiş. Ya burada da bir yakıma teşvik etmiş gibi arkadaşlar ve referans sistemi ödüllerinde olacağını söylemiş. Ekonomik avantajları ise arkadaşlar burada piyasa baskısı olmadığını, token tutma teşviki olduğunu, yani elinde token bulunduranların teşvik edildiğini, yeniden yatırıma teşvik ettiğini ve büyük jeton yakımıyla yarıya indirme sistemi olduğunu söylemişler arkadaşlar. Burada oyun mekaniğinden birincisi arkadaşlar Spin'e yazmışlar. Burada bir e, algoritma hesabı yapılmış. Burada arkadaşlar algoritma hesabına göre kazançlar da verilmiş arkadaşlar. Buradaki resimde de baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada mesela spin kastını görebiliyoruz arkadaşlar ve claim edebiliyorsunuz. Burada bir epic'in resmi verilmiş. Burada da bunlar arkadaşlar tüketim mesela gibi şeyler, e, spin çarpanı, profil çarpanı gibi e, tuşlardan bahsetmiş arkadaşlar. Mesela S P D jetonunuzu yakarak arttırabilen bir çarpar var, profil çarpanı dediğimiz. Tüketimde döndür tuşuna basmak için gereken S P N miktarı, tüketilen S P N miktarı spinninizin nadirliğine bağlıdır arkadaşlar gibi kazanç sağlayabiliyorsunuz. Zaten oyunu şimdi oynayacağız arkadaşlar. Burada da bir aynı zamanda e, burada beta'dayız. Beta'da da oyunu oynayacağız arkadaşlar. Sonsuzluk rüllerinden de bahsetmiş arkadaşlar burada. Sürekli spinning rotasyonu ve rotasyon sırasında tüm S P N maliyetlerini iptal etmesinden bahsetmiş. Özel hesaplardan bahsetmiş arkadaşlar. Premium hesabı etkinleştirerek sonsuzluk ürünlerinin kullanımına ve bonus profil çarpanına erişim kazanırsınız demiş. Profil düzeyinden bahsetmiş. Seviyelerinize göre arkadaşlar aldığınız çarpanların artacağından bahsetmiş. En fazla beş level alabiliyorsunuz ve arkadaşlar bir nokta iki x alabiliyorsunuz beş level'da da. S P N tokeninden bahsetmiş arkadaşlar. Yanma mekaniği nerede olacak demiş. Yeni N F T ile oluştururken para çekme ücretlerinde profil iyileştirmesinde İyileştirme dediği yükseltme arkadaşlar. N F T yükseltmelerinde de ve küçük oyunlarda o kullanılacakmış. Ve bunları kullanmak arkadaşlar yakım anlamına geliyor. Zanaat kısmından bahsetmiş arkadaşlar. Mağazada zanaat yapabileceksiniz. Bu da arkadaşlar herkes tarafından yapılabilecek. Ancak zanaatın tüm maliyetini ödediğiniz için bu N F T oluşturmanın en karlı yolu değildir demiş. Depolama işçiliğinden de bahsetmiş aynı zamanda. Yukarı kaldırdan bahsetmiş arkadaşlar. Bu N F T'lerinizi mesela Uncommon'dan Rare'a geçirebileceksiniz ve arkadaşlar bunda nadirliğe bağlı olarak spinleriniz için kayıt ücreti gerekli demiş. Minimum on kayıtlı spin gerek demiş. Yarışma günde bir kez belirlenen saatte yapılmamış demiş arkadaşlar. Burada yarışma olarak yapacakmış. Katılım ücretiyle katılacakmış. Kazandığınız zaman N F T'nizi yükseltebileceksiniz arkadaşlar. Teklif etiket dediğimiz ticket'lar var arkadaşlar. Bunlar zaten ticket'lar. Burada satılan ticket'lar. Gördüğünüz gibi ticket'ların satışlarını görüyorsunuz. Ne işe yarıyor hemen onları da söyleyeyim. T G sizi şansınızı test etmeye ve değerli N F T ödülleri kazanma fırsatınızı yakalamaya davet eden heyecan verici bir mini oyun sunuyormuş. Tek teklif sistemi nasıl çalışır? Oldukça basit. Kişisel hesabınızda farklı değerler sunan bir dizi güncel teklifi keşfedebilirsiniz. Sizi cezbeden teklif seçin ve biletinizi kaydetmeye devam edin. Unutmayın, bir teklife ne kadar çok bilet bahsis ederseniz cazip ödüller kazanma hakkınız o kadar olur demiş arkadaşlar. Her teklif ödül dağıt başlamaması için gereken minimum bilet sayısı belirti demiş arkadaşlar. Buradan da zaten satışlarını görebiliyorsunuz. Bu arada biletin de tanesinin arkadaşlar şu an üç dolar olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Biletlerden de bahsetmiş burada. Arkadaşlar çeşitli aktivite yarışmacı aracılığıyla ödül olarak bilet kazanabilir misiniz? Bu biletleri toplayın ve değerli ödülleri kazanma şansını yakalayın demiş arkadaşlar. Burada bahsetmiş. Referans sisteminden bahsetmiş. Duyurulacak daha. Yol haritasına girmişler arkadaşlar. Temmuz Ağustos'a girmişler. Pazarlama aktivite, işbirlikleri ve hediyeler dağıtılacak. İndirimli oyun N F T'lerinden sonra arkadaşlar jeton listelenecek ve oyun yayınlanacak arkadaşlar. Ortaklıklarda fazla bir arkadaşlar e, şu anlık ortakları yok. E, bunları da bulacaklar arkadaşlar. İnternet siteleri, Discord'da ve Twitter'ları burada varmış. Şimdi oyuna geçtiğimizde arkadaşlar oyunda ilk başta burada e, bu kısımdayız. Burada e, Get Started diyor. Buradan ben hemen bankadan arkadaşlar oyun içine para çekeceğim. Nereden çekiyoruz bunu? Token'i arkadaşlar oyun içine çekebileceğiz buradan. Hemen yüzde elli test tokenimi arkadaşlar oyun içine atmak istiyorum ben. Burada oyun içi bir e, şey var. Mesela iki bin tane test tokenim var. Şu an test olduğu için hemen gerçekleştirdim. bin tanesi oyun e, craft'ıma geldi. Ve arkadaşlar ben hemen bunlardan e, Sunshine Legendary alayım mesela arkadaşlar. yüz altmışa Legendary alacağım. Hemen gördüğünüz üzere. Hemen burada yüz altmışa bir Legendary aldığımı görüyoruz ve Spinny kısmına gelecektir arkadaşlar bunlar. Buradan farklı farklı mint diyebilir. Bu arada rünler de mint diyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Legendary rün de mint diyebiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar sonra farm'a koyuyorsunuz. Farm'dan toplayabiliyorsunuz. Burada Spinny mint dedik. Rün mint dedik. Bir de droplar var arkadaşlar burada ama o kısmı şu an açamıyorum.
Bankada da burada your, e, wallet'taki ve oyundaki assetlerimi görebileceğim. Bunları da görebileceğiz buradan. Spinny kısmında da göreceğiz. Hemen şuradan bir F beş atayım. Evet arkadaşlar, F beş attığımda oyundaki N F T'lerimi gördüm. Bu N F T'deki oyunlarımı arkadaşlar oyun içine atabilirim. Burada gördüğünüz gibi deposit dedik. Bu N F T'leri deposit deyip oyun içine atacağız arkadaşlar. Aldığımız N F T'leri gördüğünüz üzere oyun içine atacağız ama e, burada bir hata aldık. Niye hata aldık? Hemen select all diyelim. Burada deposit diyelim. In-game'e şu an atmakta bir sorun yaşıyoruz herhalde. Evet arkadaşlar, atma gerçekleşti. Burada şu an oyunda arkadaşlar bankamızda görüntüleyebiliyoruz bunları. Bunları da istersek bu kısımdan withdraw edebiliyoruz gördüğünüz üzere. Bir daha F beş atacağım. Hani böyle durumlarda F beş atmak testte oldukları için, daha beta'da oldukları için F beş atarak sorun çözebiliyoruz. Evet, burada düzeldi arkadaşlar. Buradan craft kısmından bunları alabiliyoruz beta'da tabii ki de. Tabii oyun esnasında da bunları farklı bir tür, e, getirecekler. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimi seçtim. Stake'e bastım. Burada karakterimizi koyun dedik. Karakterimizi stake ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an yine bir hata aldım ama, e, bunu gerçekleştirecektir. Çünkü bazen gördüğünüz gibi hata alabiliyoruz ama bir sıkıntı yok. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi premium account için burn yapabiliyoruz. Coin yakabiliyoruz. Burada hemen, e, tekrardan F beş attım. Bu kısmın geleceğini söyleyebilirim. Şimdi yine tekrardan stake denedim. Hani burada hatalar alabilirsiniz. Şu anlık daha bir test kısmında şu an, e, error verdiğini görüntüleyebiliyoruz. Burada mesela diyelim, e, sekiz W A X'a atıyorum bir tane şey alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan sıfır nokta sıfır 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 sekiz W A X'a satın aldık. Slot aldık bu arada. Bir tane slot aldım. Benim slotum bulunmuyormuş. O yüzden yapamıyordum büyük ihtimal. Hemen şu slottan sonra da bunu stake edelim. Evet arkadaşlar, şimdi stake gerçekleşti. Buradan slot almamız gerekiyormuş. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimizin spin kasmaya kastığını görebiliyoruz. Burada, e, pasif bir gelir şeklinde spin de kasabiliyor. Mesela spin'e tıkladık. Bu karakter deliye döndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spin kasmaya başladı. Burada speed'i de arttırabileceğiz. Burada arttırdığımız zaman level'ımızda daha fazla kasacak. Buna bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bir saat, bir gün, on bir saatlik bir arkadaşlar spin kasma dönemine girdi ve spin kasıyor gördüğünüz üzere. Şuradan bize bir, e, token getirme işlemi yapıyor. Burada şey yazıyor. Burada dört yüz elli sopen, e, artı dört yüz elli yazıyor. Şimdi hemen N F T'yi stakeleyeceğiz. Daha fazla kazanacağız. Mesela şu an böyle kasıyorduk. N F T'yi hemen stakeledik. Çok daha fazla kasabiliyoruz. Mesela spin'e bastığımız zaman direkt buradan aynı şekilde spin'de de katılmış oluyor. Baştan katılabiliyorsunuz ama dediğim gibi bir kez basmanız yetecektir. Hemen F beş atalım. Hani oyunda böyle bir, e, avantaj sağlayabiliyorsunuz. Farklı farklı etkenler var. Yani oyun çıktığında daha detaylı inceleriz isterseniz. Ama dediğim gibi oyunun asıl oynanışı böyle. bir saat on bir dakika boyunca çarımızı böyle götürdük ve bizlere spin kasmaya devam edecek. Spin token de arkadaşlar Alcor'da çıkacak, onu söyleyeyim. Zaten biliyorsunuz Wax oyunlarının hepsinin tokenleri genelde Alcor'da yayınlanıyor. Alcor'da yayınlanacak arkadaşlar.
Videoda anlatmak istediklerim bu kadar. E, Spinnia oyununa istiyorsanız siz de katılabilir. Bedava N F T'sini almak için buradan e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Görevleri yerine getirebilirsiniz. Burada bir görev sistemleri var. Discord'una da girip arkadaşlar e, Wax'ınızı verify edip buradan V L çekilişlerine de katılıp kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Zaten yazanların da olduğunu görebiliyorsunuz. Yani çok fazla yazı yazılmıyor ama yazıldığı da oluyor arkadaşlar. Katılabilirsiniz dediğim gibi. Bu anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar videoda. Kendinize çok iyi bakın. Katılmak isteyen altlara bütün linkleri koyacağım. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.